Evinizde ya da okulunuzda mikroskop var mı? Bu antika mikroskop 1920'lerden falan kalma. Cumhuriyetle yaşıt sayılabilir. Bu ise daha yeni, 21. yüzyılın başından. Her bütçeye göre mikroskop bulmak mümkün. Eğer siz de bir mikroskop edinebilirseniz birçok şeyin yanı sıra protozoanları, yani bir hücreli ökaryot canlıları inceleyebilirsiniz. Nasıl mı? 1 litrelik bir kavanozun yarısından biraz fazlasına yağmur suyu birikintisinden, bir binanın temel çukurundaki sudan ya da herhangi bir havuzdan bir miktar su doldurun. İçine muz kabuğu, kuru saman, dökülmüş yaprak vesaire ekleyin. Farklı farklı su birikintilerinden ayrı ayrı örnekler hazırlayabilirsiniz. Suyu aldığınız yere göre farklı mikroorganizmalar göreceksiniz. Her hafta mikroskopta inceleme yaptığınızda farklı farklı organizmalarla karşılaşacaksınız. Çünkü bir kavanoz